Kız Kiraz sen çok büyük oldun artık. Sen hep evlerin işine bakma, hep ben yapıyorum. Sen böyle yatıyorsun. Ya anne ben yatmak istiyorum ya. Büyüdüm büyüdüm, tamam kalkıyorum. Hem de üstüme oturmuşsun, kalk. Tamam kalkıyorum.
Diyor kız.
Kızım oraları düzgün yıka şöyle şöyle. Öyle yıkama. Yıkama. Artık seni bir başka bir mağazaya götüreceğim. Oraya gideceksin. Hadi yürü.
Şey olarak iyi.
Herhalde burası annemin getirdiği yer. Hey burası. Evet burası.
Pardon, ne almaya gelmiştiniz? Ne istiyordunuz?
Hey ben şunlara bakmıştım. Şunu istiyorum, şunu istiyorum.
O kadar şey alabilecek misiniz hanımefendi?
Evet, ne kadar ki hepsini almak istiyorum. Hepsini.
Hepsinin toplam fiyatı 6000 TL.
O kadar bağlı mı ya? Bir düşüneyim.
Siz bir düşünün.
Hanımefendi ben veriyorum paraları. Bunların hepsini istiyorum. Parayı vermeden önce ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Tamamdır hanımefendi, siz bir tuvaletinize gidin de bakın. Açık.
Hey burası müşterisi kim?
Çocuklar, balkonun kapısı mı açık? Şey camı.
Konuş.
Benimle niye tek yap? Ay. <laughs> Benimle niye silah getiriyorsun?
Lan sana ne? Sıkarım lan kafana.
Sen kime silahla geliyorsun? Ben kızım. Bana hiçbir şey olmaz. Bak sana bir vurarım uçarsın ha.
Sen çok kaşındın. Sen ne yapıyorsun sen? Yürek mi yedin lan? Burada işimiz bitti beyler.
Dur bir daha de.
Aa burada ne oluyor? Burada kadın yatmış. Aa ne yapacağım? Burada kadın yatıyor. Bakayım bir karnı atıyor mu? Karnı atmıyor. Kalbi atmıyor. Ölmüş. Ay bu kira nerede kaldı ya? Bekledi bekledi. Aç oğlum Aa!
Tamam. Tamam.
Anne geliyorum, tamam tamam. Kız evi parçaladın, o kadar hızlı gidilir mi? Puh! Ya anne o kadar hızlı gelmedim ki ya. Abart istersen abart. Geleyim mi?
Gel. Ay, dur açayım kapıyı.
Ya gelsene desene.
Ha. Gel.
Yeter, ne haber? Ben tekrardan geldim, şeyden döndüm. Hoş geldin. Kızım büyüdü mü, ne yapıyor? Nasıl mı? Çok büyüdü mü? Çok vakit geçirdim. Yani görmeyeli uzun zaman oldu. <laughs> Ah, çok yoruldum. Bir dinleneyim. Şuraya bir yatayım. Böyle oturayım oturayım.